Odyofy Odyoloji Eğitim Platformu.
Odyofy gururla sunar.
Herkese merhaba, ben Özüm Işık. Bugün Odyofy'da Türkiye'deki odyoloji ve konuşma bozuklukları kurucu hocalarından, aynı zamanda Medipol Üniversitesi Odyoloji ve Dil Konuşma Terapisi Bölüm Başkanı Sayın Prof.Dr.Erol BELGİN konuğumuz. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz.
Bize yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bizim programımıza dahil olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bugün sizinle işitme ve konuşma bozukluklarında müziğin tedavi edici etkisi ve müzikal algı hakkında konuşacağız.
Buyurun.
Ben çok uzatmadan ilk sorumla başlıyorum. Hayatımızda müziğin yeri ve önemi kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle biliyorsunuz, çocuk doğduğu zaman 100 milyar nöronla doğuyor. Bunlar uyarı aldığı zaman ancak fonksiyon kazanırlar. Dendritsel bağlantı, aksonal bağlantılarla bilgileri bütün beyin fonksiyonlarına yayarlar. En büyük özellikleri odur. Eğer nöron uyarı almazsa olmaz. Şimdi işitme sisteminde primer işitme merkezi dediğimiz Broca'nın 41, 42. 22. alanları var. Dışarıdan dış kulak yoluyla giren ses buralarda yerler. Biliyorsunuz insan kokleası yaklaşık 20 ila 20 bin frekansa ayırt edebilecek düzeyde bir yapıya sahip. Ve bunun içerisinde konuşma frekansları da 100 ile 8000 arasında değişiyor. Yani çok geniş bir frekans bandı var. Hem şiddet hem de frekans olarak, yani sesin algı ve ifade özellikleri tabi bunun içerisinde daha detaylı. Şimdi onlara girmeyeceğim. Şöyle ki nöronal yapı ancak uyarılınca öğrenir. Ve primer işitme merkezindeki o Heschl gyrus dediğimiz ilk giriş noktasındaki dış kulak, orta kulak, koklea, kokleadan sonra 8. sinir, 8. sinirden sonra lateral lemniskal yol birçok yeri geçtikten sonra beyine giriş noktasında bunların her frekans için ayrı bir tonotopik organizasyon dediğimiz yerleşim noktası var. Onlar eğer düzgün uyarılar alırlarsa gelişirler, büyürler ve algılama dediğimiz çok önemli olan bu işitsel algı gelişmeye başlar. Neden müzik? Çünkü müzik içerisinde matematiksel ve insan kokleasının yapısına uygun bir dizayn var. O şekilde sıralanmış. İşte Pisagor'dan gelen bağlantılar var. İşte frekans diyoruz, nota diyoruz. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunların arasında diyezler, bemoller var. Müziklerin kendi türlerine göre do ile do arasında 12 tane ayrı sesten 54 tane ayrı sese kadar dağılan matematiksel bir dizilim var. Koklea bunları istiyor. Müzikal algı dediğimiz asıl olay bu. Yani bekleyen nöral yapıya, sensör ve nöral yapıya bu duyuları iletmek gibi bir zorunluluğumuz var ki beyin gelişebilsin. İlk algı noktası, ilk giriş kapısı orası. Orayı güçlendirmek için müzik ön plandaki uyarılarda.
Müziğin beyin gelişimi üzerindeki etkileri nelerdir?
İşte biraz önce anlatmaya çalıştım da zaten o noktaya geliyor. Müziğin beyin gelişimi üzerindeki etkileri her şeyden önce bu işitsel algının olabileceği, yani kokleanın algıladığı bilgilerin bütün frekans özelliklerinin beyindeki primer işitme merkezi 41-42. Alanlara kadar ulaşıp orada algı noktalarının oluşmasıdır.
Daha fazla içerik için sosyal medya ve web sitemizi inceleyebilirsin.
ODYOFY Odyoloji Eğitim Platformu.
Çocukların gelişiminde müzik neden önemlidir?
Aynı şekilde çocukların gelişiminde uyarılar çok önemli. Burada bahsetmek istediğim şöyle bir şey var. İşitsel uyarıyı yeterince alamayan çocuklarda zihinsel, bilişsel, dil gelişimi konusunda gerilikler artık bilimsel olarak saptanmıştır. Şu anda bütün dünyanın, özellikle ülkemizin en büyük sıkıntısı işitsel uyarıların azlığı, eksikliği, yanlışlığı, zayıflığı, görsel uyarıların ön plana geçmesi. Görsel uyarının ön plana geçmesi demek tamamıyla görmeyle hayata bağlanma, hayatı yaşamak gibi bir tarzın oluşmasıdır. Çocuğun elinde annesinin babasının telefonu, devamlı onunla olur sabahtan akşama kadar. Tabletlerle devamlı, hep görsel ve bu nöral yapıda beyinde işitme için ayrılmış olan nöronal yolları tamamıyla görmeyle ilgili yollara çekiyor ve bunlar çok şey kaybediyorlar beyin gelişiminde. Ve atipik otizm tanısı alıyor bunların çoğu. Şu andaki ülkenin en büyük sıkıntısı bu. Yani gençlerimiz anne baba adayları. Bunlar evlatları bu konuda bu yanlışlardan uzak tutsunlar. Artı bilim alanımızın bu konuyla çok yakından ilgisi olması nedeniyle de bütün öğrencilerimizi ve çevremizi bu konuda uyarmamız lazım. Çok büyük bir tehlike bu.
İşitme cihazı ve kohlear implant kullanıcılarında müzikal algı hangi faktörlere göre değişkenlik gösterir?
Şimdi tabii ki bu mükemmel bir yaratılış özelliği olan insan kulağı, bu frekans algısında her şeyde düşünün. O kadar çok yol kat ediyor ki ama beyine girdiği zaman çıkış noktası nasıl özelliğe sahipse beyinde de aynı özelliği taşıyor. Gerek işitme cihazı, gerek koklear implant ileri bir teknoloji olsa bile hiçbir zaman doğal insan ses algısıyla tam olarak örtüşmüyor ve frekansları tam olarak oraya nakledemiyor. Mutlaka eksiklikler var ama yapılacak başka çare yok. Duyurmak istiyorsak teknolojiyi kullanacağız. En ileri teknolojide bile yani gürültüyü arka plana itme, yani yapılacak olan bir sürü teknolojik üst yapılar bile doğal insan sesinin yerini tutamıyor. Ama yine de koklear implant kullanıp üniversite bitiren çok nitelikli gençlerimiz, çocuklarımız da mevcut.
Müzik terapi nedir?
İşte müzik terapi, madem müzik bu kadar önemli bir konu, bu önemli konuyu çocuklara aşılamak, özellikle zaten normal işiten bir çocuğu ne kadar bu tarafa çekersek zihinsel gelişimi, hızlı algısı, ifadesi, dil gelişimi, artikülasyon o kadar mükemmel olacaktır. Ama işitme engelli bir çocuk veya konuşma bozukluğu olan yine bir çocuğumuzda bu primer işitsel alanları eğer biz bu matematiksel müzik sesiyle besleyebilirsek bunlardaki gelişim çok daha farklı olacaktır. O nedenle müzik terapi, ritim algısının geliştirilmesi, notaların algılanması. Nedir bu müzikal algı dediğimiz çocukta? Ben a sesini çıkarttığım zaman aynı sesi belleğine, işitsel belleğine yerleştirip arkasından aynı sesi çıkarabiliyorsa bu müzikal algının geliştiğini gösterir. Ve bu da sadece işitsel anlamda değil, bilişsel anlamda, zihinsel anlamda, akademik anlamda, sosyalleşmede, yani normal ilişkilerde, insani değerlerde çok büyük katkıları vardır.
Dil ve konuşma bozukluklarında müziği nasıl kullanabiliriz?
Tabii ki burada her şeyden önce hem ritim hem melodi dediğimiz müzikal yapının ulaşması lazım çocuklara. Yani terapötik yaklaşımlarda her şeyden önce bunlara, bu uyarıları vermek lazım.
Ülkemizde müzikal algı becerilerini değerlendirebileceğimiz bir test var mıdır?
Tabii özellikle biraz önce konuştuğumuz herhalde, yani Hacettepe'den Profesör Doktor Sanem Şahlı Hoca'yla yaptığımız bir çalışma var mesela. Müzikal algı testi, MAT dediğimiz Türkçe'ye adaptasyonu yapılmıştır onun. Onunla çok rahat değerlendirebiliriz. Basit müzikal algı testleri var. Konservatuvarlarda öğrenci alırken uyguluyorlar bir sürü ama bizim ortaya koyduğumuz müzikal algı testi şu anda Türkiye'de ilk ve tek, çok kapsamlı. Hem yani çocuktaki bütün gelişimsel basamakların neler olabileceğini dahi gösterebilen çok önemli bir test içeriğine sahip.
Müzikal algı testini bize kısaca anlatabilir misiniz?
Müzikal algı testi her şeyden önce şöyle ki bir kere ritim algısı.
Eğer bunu algılayabiliyorsa yine primer işitsel alandaki algı merkezinde bunları yerleştirmişiz demektir. İkincisi müzik notalarının algılanması, duyduğu bir sesin aynısını üretebilmesi. 3-4 tane enstrüman bir anda çalıyorsa eğer hangi enstrümanları çaldığını, işte gitar var, darbuka var diyelim ki, ondan sonra piyano sesi var. Bu sesleri ayırt edebilme özelliğidir.
Odyoloji ve konuşma bozuklukları alanında müzikal algı testi hangi araştırmalarda kullanılabilir?
Yani şöyle, işte işitme cihazı verdiniz diyelim ki, işitme cihazı taktıktan sonra yaptığınız eğitimlerde bu nöral yapılardaki değişiklikleri ölçebilirsiniz. Yani hiç işitmemiş bir çocuk hiç müzikal algısı yokken işitme cihazı koklear implant taktıktan sonra bunları kazanmışsa eğer, gerçekten beyindeki nöral bağlantılar, nöral oluşum ve buradaki asosiye lifler. Çünkü işitmek sadece tek başına değil, görmek de var bunun içerisinde. Yani bir sürü şey var, fonksiyon var. 5 duyu birden işin içine giriyor.
Hocam verdiğiniz bilgiler için biz çok teşekkür ederiz katkılarınızdan dolayı.
Rica ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
İnşallah yararlı olur öğrencilerimize.
Odyofy gururla sunar. Tekrar görüşmek üzere, hoş kalın, hoşça kalın.
Odyofy Odyoloji Eğitim Platformu.